Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün o kadar saçma bir şey yapacağım ki az bekleyin. Evet, ekranın sağında gördüğünüz gibi şu veled oyunu diye adlandırabileceğim Sprunki var. Ve buna o kadar garip garip şeyler yapacağız ki. Serviste Muhammed'le konuştum. Muhammed hatta bu videosu izleyeceğini falan söylüyor. Ta ki biraz geç olması lazım bunu izlemesi için. Ama çok garip şeyler yapacağım. Ben bunu kurulumunu yapıp <laughs> geliyorum. İlk defa oynayacağım çünkü bilmiyorum. What the... Bu ne oğlum? Shut the... Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne ya? Hiç oynayasım yok. Bu ne? Bu ne? Ya bu ne? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Bir git ya, bir git ya, bir git ya, bir git. Size şimdi Don Pollo'nun şarkısını söyleteceğim, tamam mı? Ringan guli guli diyeceğinize. Bismillahirrahmanirrahim. En sevdiğim renk yeşildir. Adamın gözü fışkırıyor. Ringan guli guli deyin lan biraz da. What the fuck? What the fuck? Ya. Ya bir git ya, git lan. Git. Ya hiç iyi hissetmiyorum kendimi. Bunu niye kendime yapıyorum ben? Muhammed de Velet'tir en son koysak hepsinin adını.
Kızarmış ekmeğin enfes kokusu da bir artı.
Ya senin kızarmış ekmeğine bak.
İçim zeytinli kekikli labnenin tadıyla coşması da. İçim labneyle.
Aynen aynen. Ya oğlum tabletim speed'in tutorial. Aynen my song tutorial. Shut the hell up nigga. Şimdi bunlar ne yapıyor burada? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Bu ne? Bu ne? Ya. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Ama bu bölümü atlamak için böyle yapacağız. Neyse. Ben de bunu bir korkunçlaştırmaya başlayacağım. Evet. Bu ne oğlum ya? Bu ne ya? Ringan gule gule diyeyim biraz ya. Ringan gule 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 vaça. Ringan gu ringan gu ringan gule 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 vaça. <laughs> Tamam tamam tamam. Ya bu ne şimdi? Ben niye bunu oynuyorum ya? Ben velet mi? Ahmet velet neyse. <laughs> Oyunu bozdu. Yes. Yes. Defol git. Defol git. Defol git.
Defol. Allah'ım ya, tabletimi sarmış. Punkiymiş de neymiş be. Adamın içine geçtiler bir de büyük yaştakiler. Arkadaşlar boş verin, Supreme Key falan oynamayın. Gidin Don Pollo'nun videolarını izleyin. <laughs> Adam Ringan Gule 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 Vaça diyor. Vaça hem de DS'den kaynaklanıyor. Onu niye söylüyorsunuz? Hani siz şey diyen Ringan Gule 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 Vaça. Ya oğlum ya, oğlum ya. Bu ne ya? Bunları illaki koymak zorundayız. Ha siz gidin Ringan Gule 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 Vaça deyin. Daha mantıklı. Daha mantıklı gerektir. Ya cidden şu Metehan var ya, Metehan bilmezsiniz. Aslında arkadaşım gibi bir şey. Annemin arkadaşı, onun da çocuğu. Neyse. Metehan'ın oynadığı oyuna biraz esinlendim ama hiç güzel değil. Ya o gördüğüm reklamdaki kadın ne güzel seviniyor onu oynarken. O ne oğlum? Neyini seviniyorsunuz bunu oğlum? Reklamdan gebermiş. Oğlum ya. Redstone Atlas. Atlas ne yapıyorsun lan? Redstone. Ya bu de bu kimin donu diyor. Bu kimin ama. Neyse. Devamını söyle. Bu ne lan? Ringan gule gule mi lan bu? Aa elektrik. Ana lan biz bunu niye almadık? Neyse. Lan temel parçalara gerek. Tamamdır. Aero var. Şimdi tek lazım olanlar bize şunlar sadece şunlar. Bu arada Muhammed sana da selamlar. Ya tamam. Ya tamam. Şu bak şuradaki yazı gitmiyor. Ya sanki oyunu biliyorum. Aynı biliyorum la.
Hadi bakalım. Ya az önceki eziyeti hala aklımdan çıkartamıyorum ya. Şey de düşündüm, bu videoyu çekmesem mi? Bu videoyu gidip şey mi yapsam? Geri silsem mi yani? Boş boşuna indirdim diyorum. Oh, çok kötüyüm. Çok kötüyüm, çok kötüyüm, çok kötüyüm. Bu eziyeti niye kendime yapsam? Muhammed de diyor ki bilgisayarın dedikleri korkunç modda şöyle. Onlar ölüyor, kaç kaç bilmem ne. Hani şey diyorum. Cumali üstümüze işiyor, kaç kaç. Artık tam ringan gule gule oldu. Roketimiz ringan gule gule oldu. Çok güzel. Tam bir ringan gule gule uçağı. Şunu şöyle koyayım. Ondan sonra canı sağ olsunlar. Ya oyunu yapanlara canı sağ olsun da diyesin. Ya bu ne oğlum ya? Siz kafayı yemişsiniz. Siz kafadan üşütmüşsünüz. Siz. Kafayı yemişsiniz. Siz kafayı yemişsiniz. Siz kafayı sıyırıp gitmişsiniz. Az Allah. <clears throat> Bünyaminler orijinal Dubai çikolatası diyor. Ne yaptılar acaba ya? Tezekten oluşan Dubai çikolatası mı yaptılar? Double click and select connect parts. Fazla tıkla diyor da iki kat tıkla gibi bir anlamı var. Sonra seç diyor. Tamam. Ha, bundan bahsediyor. Ya geçen güne bütün roketi şey yaptım. Böyle böyle yaparken <laughs> çıktı gitti roket. Of, o roketim. Ya demiştim ben. Bir roket yapalım. Oğlum bu ne lan, içinden gözükmüyor. Ya bence videolarım sıkıcı benim. Böyle keşke dışarıda video çekebilsem diyorum. Yani tabletimi falan dışarı götürebilsem diyorum. Yapacak bir şey yok ama. Hayır ama. Oğlum bu ne lan? Cidden bunlar füzeye benziyor.
Onu şey yaptık. Ondan sonra ne yapacağız? Ha, bir tane daha yapacaktım. Şöyle mi yapalım? Bu sefer eşit olmuyor. Eşit olması lazım. Altı parçalar. Altı genişliğinde. Tamam. Şunun burasına bunu koyamayız. Şöyle minnak turboları koyalım. Şöyle rahatça görün. <laughs> Ya ne oluyor? Ya oğlum ya. KS'nin evi gibi o kadar saçma bildirimler geliyor ki. Oğlum lan tabletin üzerine ne geldi? Heh. Flat. Flat. 1 2 450. Açtım, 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 açtım. Açtım. Muhammed Velid Renzo da var. Oğlum bu küçük olanların mı? Büyük olanların yakıtı o kadar hızlı gidiyor ki. Oğlum uçuyor lan yükseklik. Yükseklik uçuyor. Ha, bunlar küçük olanlarmış. Ha, bunları küçük koydum diye. Ha.
Hayır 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 hayır. Dön dön dön. Tamam. Tamam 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 tamam. Lan dönme. Böyle gidiyoruz işte. <clears throat> Tamam, bunu da bir atalım. Zaten gereksiz bir parça artık. Diğer kapı nerede? Ne? Ya. Çok açmayacağım. Çok açmayacağım. Sadece minnacık parçayız artık. Lan düşüyor mu? Düşen parça neyse. States on Earth by humans. Anlama. Muhammed kesin benim <laughs> videolarımı arıyor. Ne oluyor lan? Ya ben şimdilik bir yeni roket yapayım. Continue build. Şimdi ben buralara çok bir şey koymadım. O yüzden şunu şöyle koyayım. <laughs> Bunu böyle koyayım.
Bu ne oğlum? Ringanguli guli diyen biri gibi. Bismillah. Az azaltalım ya, yoksa yakıt o kadar gidiyor ki. Heh. Yakıtımız %50. Bu ne? Kapat. En iyisi şu en alttaki. Sprunki oynayacağım dedim. Videonun yarısını bu oyunu oynayarak geçirdim. Evet. 10.000 kilometre olacak yakında. Ve 1, 2, 3, 10.000. Karman falan demedi. Burada %28 kalmış. Burada %24 var ya. Neyse. Bunlar da %24, 24. Neyse. <laughs> Niye bekliyorum ben böyle? Neden? Neden? 18 dakika. Ha, Karman diyor. Tak. Hep dönecek böyle bitsin.
Hı. Tamam. Ha, bayağı sürecek bu ya. Hadi bakalım. Sen artık bay bay. Öyle değil. Şuradan inebiliyor mu? Burada. Tamam. Daha hepsini harcadık. Tamam. Sıvıştık. Aa, dur lan. Hayır. Ne? Ya ben onu mu değiştirdim ya? Olacak iş mi şimdi? Neyse, bunda kaldık. Enerji. Ana! Buradan enerji alabiliriz. Aç aç aç. Kalsın. İki tarafına da koysaydık keşke. Bir de buradan şey alıyorsun. Yakıt gelmiyor lan, yakıt. Yakıtla enerjinin bir alakası mı? Öyle gidiyoruz. Kalsın.
Biz böyle gideceğiz. Tamam, bu böyle kalsın. Yeni roket. Kantin B6. Şimdi buraya iki tane solar panel koyalım. Yok mu? Tamam. Böyle oldu. Şimdi ben şöyle yapayım. Şunlar şöyle kalsın. Bu sefer daha küçük. Bu sefer bir şey değişmedi ki. Ya, of. Altı genişliğinde. Hı. Öyle koyalım. Hı. Ben şimdi arkadaşlar bunu fırlatmayacağım. Videoyu bitireyim ben en iyisi. İşte böyleydi arkadaşlar. Muhammed inşallah bu videomu da görürsün. Hadi Allah'a emanet olun. Ben biraz yemek yiyeceğim. Okuldan daha yeni geldim. Eve geldiğim anda az bir şey kardeşimle oynadım. Geldim. Biz normalde 10 gibi çıkıyoruz. Yok 10 diyor. 3 gibi çıkıyoruz. Yani 40 dakika sonra falan neyse. Hadi Allah'a emanet olun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.